İddaaplus kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. on Ağustos Pazartesi, yani bugünün iddaa tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Avrupa Ligi'nde çeyrek final maçları oynanacak ve Manchester United evinde Kopenhag'ı ağırlayacak. Kopenhag en son maçta bildiğiniz üzere Başakşehir'i üç sıfırla geçmeyi başarmıştı geçen hafta. Ne yazık ki temsilcimiz elenmişti. Bugün saat yirmi ikide oynanacak olan karşılaşmada Avusturya takımı Lask Linz'i güle oynaya geçen United, Başakşehir'i eleyen Kopenhag ile karşılaşacak. Danimarka ekibinin pek Manchester'ın azının geçeceğini düşünmüyorum açıkçası ve hatta herhangi bir sürpriz de beklemiyorum. Bu maç aslında yani çok da yazılabilecek bir şey olmayan bir maç. Benim görüşüm Manchester United rahatça turu geçecektir. Muhtemel eksikler United tarafında Luke Shaw, Tuanzebe ve Phil Jones olmayacak. Kopenhag'da Nicolas Thomsen, Mikael Santos ve Victor Fischer olmayacak. Tahminlerimize gelecek olursak eksi bir handikap ile Manchester United kazanır. iki buçuk üst, Manchester United takımının iki buçuk üstü ve üç buçuk üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Her videoda da özellikle belirttiğim gibi Bahisteyiz dört forum adresimize herkesi bekliyoruz. Çeşitli rollingler ve çeşitli kuponlarımız orada da mevcut oluyor. Güzel bir futbol muhabbet ortamı söz konusu arkadaşlar. Linki ben e, açıklama kısmına tekrardan bırakacağım. Abone olmayan arkadaşlar varsa herkesi bekliyoruz arkadaşlar diyorum ve ikinci karşılaşmamıza geçiyorum. İkinci karşılaşmada ise e, Inter evinde Bayer Leverkusen'i konuk edecek. Leverkusen Almanya'da kozlarını paylaşacaklar Inter'le. E, bu maça Almanya'da oynandığı için bir nevi ev sahibi ev sahipliği yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. İki takım da son maçlarında net galibiyet alarak bir üst tura çıktılar. İki takım da gerçekten bu sezon muhteşem bir futbol oynuyorlar. Inter bu maçta hırçın olacaktır. Bunu dememin sebebi rakibi Leverkusen bazen sakin futbol oynayıp bir anda ivme yükselterek gol bulabiliyorlar. Ve doksan dakikada mücadeleyi bırakmıyor Alman takımları bildiğiniz üzere. Ee, artı olarak da Leverkusen takımının birden fazla bitirici ayakları olduğunu da ve sonuca ulaşmakta sıkıntı çekmediğini söyleyelim. Ama tabii ki Inter oynamaya başladı mı biraz durdurmak güç oluyor. Conte gerçekten muhteşem oynatıyor takımı diyebiliriz. Ek olarak İtalyanların fiziksel anlamda gücünün rakibine göre daha önde olduğunu da söylemiş olalım. İki takımda da önemli bir eksik bulunmuyor. Ben bu maçın futbol şöleni olacağını hissediyorum. Muhteşem bir maç bizleri bekliyor saat yirmi ikide arkadaşlar. Bu maçta eksiklere baktığımız zaman Inter takımında eksik bulunmuyor. Leverkusen'de de Aranguiz sadece eksik. E, maçla ilgili tahminlerimize gelecek olursak Inter kazanır ve iki buçuk üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Bahisteyiz dört formumuza herkesi bekliyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Herkese bol şans diliyorum. Umar, umarız güzel bir Avrupa Ligi günü olur hepimiz için arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sosyal medyada da bizi İddaaPLUS olarak takipte kalabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.